Evet arkadaşlar, her zamanki gibi bir ses sıkıntısıyla başladık 13. videoya. Hoş geldiniz diyelim. Elimizde bir adet Raptor vardı. 178 M almıştık. Bunu arkadaşa 184 M'e sattık. Yani tamı tamına bu Raptor'dan 6 M kar etmiş olduk. Bunu bilgilendireyim ve videoya başlayalım hep birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha İB alacağız. Önceki İB'leri yüksek fiyattan almıştık hatırladığınız gibi. Arkadaştan şimdi bir adet daha İB alacağım. Eğer kabul ederse ki etti. 88M'den bir adet İB'yi daha alıyorum. Öncekileri 100M almıştım. Bunu 88M'e aldım. O 100M aldıklarımı bir miktar daha bekleteceğim piyasası yükselsin diye. 88M olanı satacağım öncelikle. Onu 88'den alıp 92-93'ten satacağım ki diğer İB'lerin zararı çıksın bir miktar. Böyle bir yol seçtim. Çok fazla İB birikti elimde. Yani upgrade'e gitsem herhalde bir okçu çara 8 İB basarım <laughs> elimdekilerle ama yapacak bir şey yok, böyle oldu. Artık önümüze bakacağız. Kayda devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet ot rol alacağız. Normalde otta kalmıyoruz biliyorsunuz. Arkadaş DC Pre alacakmış, eksiği varmış. Bir adet ot rol aldık 87M'den. Bunun satışı şu an 92M. Buyu da 85M. Biz bunu 3M 4M arası bir karla satmaya çalışacağız. 93'ten 94'ten koyarım bunu pazara. Giderse bize 91M civarı, 90-91M civarı bir para bırakır. Hayırlısı olsun diyelim. Arkadaş da DC piresini alıp güle güle kullansın. Evet arkadaşlar, şimdi bayağıdır bizde olan bir itemi satacağız. Yani şu itemden kar etmiş olduğuma inanmıyorum ya. Cidden inanmıyorum. 339M'den almıştık biz bunu. 310M artı bir tane artı 6 chitin shell vermiştik. Şimdi 345M'den Tatu adlı arkadaşa satıyorum. 6M kar ettim tamı tamına bu itemden. Yani zarar edebileceğim duruma kadar geldi. Bir ara piyasası 310M'e kadar düştü. Allah'a çok şükür kar ederek de bir itemi daha elimizden çıkarmış olduk. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Bir sonraki kesite geçelim. Evet arkadaşlar, uzun süredir almadığımız bir itemi alacağız şimdi.
8 MD alacağız bir tane. Atayım arkadaşa trade'i. 225 M'den alıyorum. 240 M şu an pazar fiyatı. Bayağıdır almıyordum 8 M'de. Elimde bir tane bulunsun, fazladan param oldu. Yani item arıyorum gece pazarına bırakmak için. Bir tane 8 MD'yi koyduk şimdi pazarımıza. Arkadaş da 225'ten bıraktı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir item alacağız. Ne oldu anlamadım. Trade'i kabul ettim ama. Bir daha at kanka ya da ben atayım. Tamamdır, attım trade'i. 37 M'den bir tane trine alacağım. Pazarda 38,5 M, bunu kar etmek için değil, arkadaşın işi görülsün diye aldım. Yani pazarımda emanet tuttum gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani gelirse 300-400K bir para gelir bu trinadan. 39 M'den koyarım pazarıma. Unuturum onu. Öyle çekilir elbet bir arada. Arkadaşlar geliyor böyle arada. Param varsa yardım ediyorum elimden geldiğince. Yani bu Trina'yı gidip de buya assaydı daha azını alacaktı. En azından yardım etmiş oldum. Ben de dursun, var şimdilik param fazlasıyla item aramaya. Neyse, bir sonraki kesite geçelim. Evet arkadaşlar, akşam pazarının son itemlerini de alıyorum. 2 adet item alacağım şimdi. 211 M'den. Bir tane artı altı Mukri, bir tane artı altı Raptor alacağım. 145 M'e Mukri'yi alıyoruz. 66 M'e Raptor'u alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşın da videoya selamı var. Jago de la Vida arkadaşın nicki. Ona da aleyküm selam diyelim. Seriye devam edelim. Evet arkadaşlar, pazarımızı kurduk. Çok geçmeden Trina gitti. 39.2 M'den koydum. 37'den almıştım. 38'den satmış oldum. Bir M bir kar ettik. Karın çok önemi yok. Arkadaşın işini görmüş olduk. Bu atacağına bana verdi. Bana da bir M gibi bir para kaldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir sonraki kesite geçelim. Evet arkadaşlar, günaydın. Akşam bir tane itemimiz gitmiş. Mukri almıştık 145 M'e hatırladığınız gibi. 172 M'den pazara koymuştum. Çekilmiş. Üzerimize 167.6 M falan gibi bir para gelmiş. Hadi biz buna 166 diyelim. Mukri'den tamı tamına 21 M kar etmiş olduk. Çok güzel bir kar parasına göre. Yani mutlu etti item. Hem de bekletmedi de.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane mukri satmıştık. Aynı arkadaş aynı itemi bir daha bastı getirdi bana. Şimdi ondan alacağız mukriyi.
Bu arada 15 günü falan kaldı şeyin. De Bronze Pire'den de kurtulacağız <laughs> inşallah. 145'e almıştık. Güzel kâra sattık. Bu sefer arkadaşa 150 M vereceğim. Birazcık daha az kâr edelim. Arkadaş da bu işten para kazanmış olsun. Arkadaşla konuşuyorum şimdi. Diğer pazarcılar diyor 110 M falan teklif ediyor en fazla diyor. Ne kadara sattığımı gördünüz beyler. 166 M'e sattım ben bu itemi. Gayet güzel kâr ettim. Yani 20 M kâr bile adamlara az geliyor beyler. Yani ben çok seviniyorum bir itemden 20 M kâr ettiğimde. Adamlar 110 teklif ediyor 170'e satılan şeye. Yani teşekkür etti çocuk da bana, hep sana getireceğim falan dedi. Aslında ben hani şeylik yapmıyorum, cimrilik yapmıyorum. Diğerleri çok açgözlü davranıyor. Hani bunu da size söylemek istiyorum. Hatta şöyle göstereyim, göstermemde de sıkıntı yoktur. Şöyle göstereyim. Bakın diyor ki 110 M vereyim diyen var ya diyor. Diğer pazarcılar çok kar güdüyor diyor. Yani kankalar öyle. Ya işimizi hakkıyla yaptığımı gösteriyor böyle insanların gelip böyle şeyler söylemesi bana. Ben bu işi hakkıyla yapıyorum cidden, onu gösteriyor. Teşekkür ederim hepinize, seriye devam edelim. Evet, tekrardan kayıt altındayız. Deminki kayıtta bir durum oldu postla alakalı. Arkadaş alacağım diyor. Tekrardan attım PM'yi. 225 M'den almıştık biz bu MD'yi. Tamı tamına 10 M kar edeceğiz. 235 M'den satacağız bu MD'yi an itibariyle. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu MD'den tamı tamına 10 M kar ettik. Bu şekilde güle güle kullansın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle artı 3 rep bir şart alacağız. Bu şartı 380 M'den alıyoruz arkadaştan. 96 AP, 380M. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu aldık ve ekstradan bir bilgilendirmem daha var. 87 M'den bir rol almıştık. 94 M'e pazara koyduk. Bu şekilde 91 M bir para geldi. Yani ben bu odd rolden tamı tamına 4 M bir kar kazandım. İyi, gene hiç yoktan iyidir. Evet arkadaşlar, piyasa yeniden düşme trendine girdi. 66 küsür M'den almıştım Raptor'u. Aynı arkadaştan şimdi 61,5 M'den bir Raptor daha alıyorum. Pazar seli nereden baksanız bu Raptor'un 66'ya falan geriledi. Yani zarar var. Mukri'den de, ikinci Mukri'den de zarar edeceğiz gibi gözüküyor. O yüzden itemleri birazcık bekleyeceğim.
Yani zarar etmektense en azından piyasanın yükselmesini bekleyip satmak bir tık daha mantıklı. Biliyorum videoyu geciktiriyor bu da ama yapacak bir şey yok. Zarar etmektense video 2 gün geç gelsin. En azından seriye devam edebilirim. Öteki türlü çünkü benim elim upgrade'e gidiyor. Ben upgrade yaparsam bir kere başladık mı bu upgrade işine yakarız bir süre sonra, tüm parayı eritiriz. Bu da video çıkarmamı engeller. En mantıklısı beklemek gibi duruyor. Ya bu videoyu da yüksek ihtimal siz pazartesi günü falan izlersiniz. Neyse artık kusura bakmayın diyelim. Seriye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane artı altı Raptor sattık. 69 M'den koyduk biz bunu pazara. Fee kesilince 67 M bir para geldi. Bir M bir kar ettik. Piyasa düşmeye devam ediyor. Aslında o Raptor'dan kar etmeyi ben düşünmüyordum. 69'a koydum. Çekmezler nasıl olsa diye koymuştum. Ama arkadaş çekmiş. Last Man adlı arkadaş. Bir M kar ettik o Raptor'dan. Böylelikle zarar etmemiş olduk ama evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi hem paramı korumak hem olur da denersem diye 2 adet Cardivis çekeceğim. 19.4 M'den 2 hatta 3 tane çekiyorum. Bunları 22 M'den falan pazara koyacağım. Eğer çekilirse birer M kar ederim. Çekilmezse elimde ucuzdan çekilmiş 2-3 tane Cardivis bulunsun. Olmadı upgrade'e gideriz. Upgrade sonucunda atarım ben bu videoyu. Evet arkadaşlar, her şey kötü giderken çok güzel bir şey oldu. Beyto adlı arkadaş bizden 3 Cardivis'i de aldı. Cardivis başına 3, 6, 9 M kar ettik. Bir de 460 M'e şardı koymuştuk. Bunu direkt pazardan çekti. 66 M'de tamı tamına artı 3 rep şarttan para kazandık. Totalde bu 4 itemden 75 M para kazandık. Şu anda 555 M paramız var. Abi çok güzel oldu ya. Çok sevindim, yemin ediyorum. Beyto'dan Allah razı olsun diyelim. Seriye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şartı sattıktan bir süre sonra bir tane daha ara rep, artı 3 rep itemleri biz seviyoruz sanırsam arkadaşlar. 490 M'e artı 3 rep şart. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaş bana bırakmış oldu bu itemi. Ya satmayı planladığımız fiyat bunu 430, 530, 540 civarı. Arkadaşa da ayrıca söz verdim. Ben bu itemden 40 M'den daha fazla kar edersem arkadaşa bir 10 M daha verip
500 M'e biz bu parayı tamamlayacağız. O da aklınızda olsun. Böylelikle güzel alım satım yapmış olduk. Videoya 1 GB'den 1.5 GB'den fazla kar bıraktık. Yarın gelir büyük bir ihtimal. Pazartesi saat 6 gibi gelir bu video. Bu Raptor'u da bugün içerisinde eğer satabilirsek hızlı bir şekilde ilk defa bir videoda 2 GB kar etmiş olacağız ki bu da çok güzel olacak. Neyse, kesite devam edelim.